I'll be on it with the budget, never coming out here. Trouble every city, but they really see stuck here. Going to the top of where really any doubt here. Stepping into everything and I got no fear. No fear, no case, never got a face. I want a piece of it, I really want a whole thing. Rushing up a cup, did you feel like I'm cooking? Even though they move it and I realize it's so fake.
Hepinize selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar. Bu sizlerle birlikte evet, Brawl Stars oynayacağız. Yeni gelen güncelleme ile beraber. Hadi bakalım bugünümüzün savaşçısı kim olsun? Sanki şuradan birisini seçeceksin gibi gözüküyor. Bu kimden? Dayı sen kimsin amına? Hazine avını oynayacağız. Kusursuz kazılar. Biz X çalışıyor değil mi? Rahatsız etmeyin modunu açtım ya, şu an video çeker mi çekmez mi diye şu an çok endişeleniyorum. Dur bakalım. Evet, bu arada bir kanala like atıp abone olmayı da unutmayın beyler. Kafa topu 2 de gelecek, az kaldı. Ananı satayım. Pezevenge bak ya.
There is no end, only new beginnings.
Reis biz galiba çok yanlış bir tane karakter aldık. Reis benimkiler bir işe yaramıyor galiba. Reis herkes niye benim üstüme doğru oynuyor hep mesela? Başka yapacak bir şey yok mu kardeşim? Bu galiba hiçbir işe yaramıyor. Hadi be hadi. Bir kişiyi de öldürse bu da bize kar. Ama gene de öldüremiyoruz anasını satayım. Bu nasıl bir şey ya?
I am guided by the spirits.
Ya bunun ultisi de hiçbir işe yaramıyor ya. Kızdık biraz. Reis biz gene kaybediyoruz anasını satayım ya. Evi zaten kaybettik. Adamları direkt alacak. Bu olmadı, yapacak bir şey yok. Çıkalım abicim.
We must fight for peace.
Sen bize başka bir tane karakter ver ya. Ama en boktan karakteri verme bize be.
I am guided by the spirits.
En iyisi buradaki Kartal'ı ve Ekter'ı alırım yani. Yani Ekter değil de bize uzak mesafe bir tane adam lazım. Ben şu roketli benim bir tık daha hoşuma gidiyormuş gibi gözüküyor. Seviye kaçsın oğlum sen? Seviye 8 misin? Gel kardeşim. Roketli moketli uçuyoruz doketli. Çok saçma bir espri. Şu koltuğu da anasını satayım. Bende simetrik hastalığım var. Bilmiyorum ama kendimi çok yamuk gibi hissediyorum. Karakterimiz yamuk olmasın.
<clears throat> Evet beyler dalıyoruz.
Time to move to the boombox crew.
Ben sağdan gidiyorum. Siz soldan gidin. Az fikir ama. Ulan var ya ben çok güzel.
Oh no, you didn't. Man, Brock got murked.
Lan anasını sattığımın evladı. Niye kasıyorsun?
Let's go.
Abi ben adama hasar masar veremiyorum ki ben anasını satayım ya.
Boombox, baby.
Ben bunu alayım. Beyler siz şöyle geri basın bir. Tamam siz oradan alın. Biz burayı kullanmaya çalışıyoruz.
Whoa.
Reis, sen orayı terk etme. Sen bize lazımsın. Biz burayı canla başla yaparız ya. Hop bir tane daha koyduk.
Take the L.
Gel gel. Mor sisteme geliyorsun gel. Kurban oldum gel. Gel sen yeter ki gel. Gelsene gel. Gelsene gel. Öleceksin dayı öleceksin.
Don't do that. Easy.
Reis siz niye benim killlerimi ortak oluyorsunuz bu arada? Hadi hadi hadi. Aha adam tek atacak. Gelme gelme gelme. Aha maçı böyle bitirdik. Okeyiz. Bu maç bizimdi ve yıldız oyuncu olamadık. Vay anasını satayım. Güzeldi, ben bir el daha atarım beyler. Ama bak şöyle bir tane sıkıntımız var. Cihaz çok kasıyor. Yapacak bir şey yok.
It's time to level up.
X Roger ha. Oğlum korkutma beni lan. EPS'imiz falan düşük ya anasını satayım. İnsan korkuyor biliyor musun? Gel gel. Oğlum sen hangi aradan çıktın lan? Şimdi bir tane daha yesi ölüyor.
Woo! Take the L.
Oğlum takımın ilk şeyini de ben mi aldım? Lan oğlum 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 elma may may may.
The box goes okay, you got skills.
Vay Hadi be 3'e 1 olamayız ya. Ben sağdan vuruyorum siz soldan vurmuyorsunuz ki anasını satayım.
Hadi be. Hadi bir tane daha yese ölecek. Bu da onun fake oyuncusu. Hop hop. Reis tez gel yavaş gel. Sana çok büyük şey vereceğim ya. Kimse bu tarafta yardıma bile gelmiyor ki. Adam iki taraflı oynuyor anasını satayım ya.
Okay, you got skills.
Neresi okey amca? Hele ya. Bak şuradakini görüyor musun ya? Kurban olayım. Hele. Bak. Hayatımda böyle bir şey görmedim ya. Sanki kurban oldum bir şey mi vereceğim bize? Reis bu bize lazım. Bu da Drago ya. Kafa topu 2'de kalsın. Samuray gibi bir türlü çıkmak bilmiyor ya. Konumuz basit beyler. Yapacağımız iş de çok basit. Win almak. Bu kadar. Başka bir şey yok. Dur bakalım sonumuz ne olacak. Ben de merak etmiyorum pek.
Time to move to the boombox groove.
Tamamdır. Siz ikiniz sağdan gidin. Siz soldan gidin, ben sağdan gideyim.
You gotta be kidding.
Tamam, birini aldık, birini aldık beyler. Orası sizde. Ama nasıl ıska geçiyorsun ya?
Oh yeah, turning up the boombox.
Tamamdır. Okeyiz.
No, I was lagging.
Ben o kadar biliyorum, boş yere mi gidiyorsun lan? Biz biriz, adamlar da bir.
Gotta get that loot.
2-2 gidiyoruz işte. Gel. Gel kurban oldum gel. Gel oğlum. Sen kim mekanda kime posta koyuyorsun? Gel. Harbi harbi adam koydu postayı gidiyor. Lan oğlum vursana, bir tane vursan adam ölecek amına koyayım.
Move those feet to the boombox beat. Okay, you got skills.
Reis 4'e 4'üz. Çok kritik.
You gotta be kidding.
Aha bak ikisini de aldık. Biz 5'iz, adamlar da 5. Bizim şimdi şurayı almamız lazım ki adamın canı da 1. Oğlum yakın mesafe girsen adamı vurursun, indirirsin aşağı. Hayırdır kaçıyor. Diyeceğim ki yok. Gene aldılar. 5'e 6. Haydi be haydi be. Şuradakini vursan.
Let's do this.
6'ya 6'yız. Oğlum niye izin veriyorsun? Dalsana oğlum direkt.
Man, Brock got nerfed.
Oğlum hepimiz ölmüşüz anasını satayım.
Woo, let's go.
Gene gel. Adamlar 9 oldu beyler. Kaybettik gene. Ben sağ mı uğraşayım solla mı uğraşayım anasını satayım ya.
Let's go.
Yo, let's go. Sanki çok komik ama. 9 dakika. Çok zor.
Let's do this.
4590'dayız kral. Bundan sonra pek iyi bitmeyecekmiş gibi gözüküyor. Ama bak ilkini aldık. İkincisinde sıkıntı çıkıyor. Niye biliyor musun? Çünkü bizim salak arkadaşlarımız buraya yardıma gelmiyor. Gel gel gel. Kurban olayım gel. Gel gel. Ay anasını satayım. Oradan da oyun verilmez ki ya. Neredesin gel. İşte orada. Oğlum bari sol tarafa alsaydınız lan. Reis ben kendimi feda etmeye razıyım. Siz yeter ki win'i alın ya. Bak adam beni öldürüyor. Ben de gidiyorum karşına adamı öldürüyorum. O derecede şeyim yani. İyi bir oyuncu. Bak bir tane farkla biz öndeyiz de adamlar bir geri vurmazsa iyi. Tamam okeyiz. Git sen o soldakini alsaydın. Reis buradakini ben alıyorum. Siz gidin diğerini alın. Oo, hayırdır kaçıyorum. Hayırdır hayırdır hayırdır. Tamam. Aldık. Ben hazineyi aldım. 9'u orada, siz oradan alacaksınız. Biz bir tane daha alacağız. Oyun bitecek. Haydi beyler. Direkt gidiyoruz onların tarafına alıyoruz var ya. Şuraya baksana.
Okay, you got skills.
Ve maç bitti. Acaba yıldız oyuncu kim çok merak ediyorum. Kesin ben değilim de. Bilmiş. Doğru bilmiş. Ben çok zeki bir adamım ya.
It's go time.
Evet, buradan ben 100 tane şunu alıyoruz. 7900. Reis bu çok uzun bir şey ya. Ne oldu yani? Bunda ne var? Kurban olayım. Sanki açabileceğiz de. 6000 tane elmas istiyorsun anasını satayım. Ha doğru ya lan, biz bunları almamız lazım. Bir el daha at. Bir el daha atalım. Dur bakayım nereye kadar atacağız. Gene aynı rakiplere denk gelmesin oğlum. Korkuyorum ha. Hadi be hadi be hadi be hadi be hadi be. Son adam.
Gotta get that loot.
Hadi Pikachu. Bak adamlar buraya tek bir kişi göndermiş ha. Biz burayı alacağız. Adamlar da orayı alacak yani. Benim niye canım bu kadar az mesela çok merak etmişimdir. Bu hayretlik soruyu bana layık gördüğünüz için sizin anınızı satayım lan.
Oh, you're so lucky.
Onu oraya nasıl koymayı becerdin?
It's time to level up.
Ultiyle. Adam oğlum bari üçü bırakmayın lan oraya.
Whoa, whoa, whoa.
O bak adam iyi oynuyor. Adam iyidir abi. Ben bir şey demiyorum.
Okay, you got skills.
Oğlum var ya şu ultinizi alıp sizin o...
Woo, let's go.
Ben kupa savaşlarında daha iyiydim ben. Hayırdır reis, siz kimin mekanına kime posta koyuyorsun? He? Reis ben şuraya sana atak tazeleteyim.
Move those feet to the boombox beat.
Oğlum 4'e 6'yız lan, yapmayın ama.
Whoa, whoa, whoa. Oh, you're so lucky.
Oğlum 7'ye 400 lan. Oğlum anasını satayım, takımda hiç bir kişi adam akıllı oynamaz. Hele ya. Adamlardaki özgüvene baksana anasını satayım ya.
You gotta be kidding.
Valla bunu bırakıp bana ektir aldıracaklar ha.
Whoa, whoa, whoa. Oh, I was lagging.
Kaybettik zaten.
Woo, let's go. For real? Oh, I was lagging.
Son bir tane hazine kaldı beyler. Yapacak bir şey yok.
Let's do this.
Can sağlığı demek istedim ama sizin o canınızı
Rocket Rain.
Allah belanızı versin. 8'e 10. Oğlum ben sadece bir kişi tek mi öldürmüşüm? Gereken hepsi asist mi olmuş anasını satayım?
Woo, let's go.
Let's go mesko yok. Bu videomuz bu kadar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.